Sen de yani yolculuğu bırak normal bir zamanda çok. <laughs> Ya.
Demin on saat konuştum ve videoyu başlatmadığımı fark ettim.
Bir de kulaklığını unutmuş.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Kulaklığımı...
Telefondan önce kulaklığı alıyorum ben. Belki yandaki abiye falan bağlanırım. <laughs> Ay ya. Çok komik gene ya.
Neyse biz bugün Ankara'ya gidiyoruz.
Biz Ankara'ya gidiyoruz ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ay. Kanka heyecanlandım gene.
Şu an vlog çekiyorum ben.
on kişi şu arkadaki abi benden güzel duruyor bu arada.
Şu an vlog çekiyorum. Diyorum. Her neyse. Trenimize şu an dört saat var. Nerede bekleyeceğimiz konusunda bir fikrimiz yok.
Gideceğiz şimdi.
Öyle. Şu an e, para yatırma carçurt işlerimizi halledeceğiz. Ya ben bu TikToker'lık işini yapamıyorum ya. Deniyorum. Denemek de bir şeydir. O yüzden denemeye devam ediyorum. Böyle de yakışmadı. Yüzüme hiç makyaj yok. Olsun.
Hareketler bak.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Çekme. Ya da su içeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Şu an tren garında üç saattir beklemekteyiz. Ay Betül'ü göremedik. Betül burada. Ben telefonla konuşuyordum. Sıkılmış. Bunu almış. Ama ne yapayım?
Abi bir insan arkadaşını üç saat bırakıp telefon konuşur mu üç saat? Kahpelik ya. Ben valla başka bir şey değil değil. Aşka saygım olmasa şey yap şey demeyecektim yani.
Abi. Aga bu ne?
üç saat. Ne yapayım amına koyayım? Doğruları söylüyorum.
<laughs> Sus.
Dram bunları.
Bunlar benim dramım. Bu güldüğünüz şeyler benim dramım.
Evet. Ya şu an çay alak ya, hadi gel.
Hadi. Neyse trenimiz iki kırkta gelecek.
Sabahtan beri haberin yok ben çay alayım.
O yüzden şu an üç saattir bekliyoruz.
iki kırk yedi.
iki kırk yedide gelecek.
iki kırk yedi yani. Ne dedi biliyor musun adam? üçe üç buçuğa sarkabilir dedi ve ben böyle.
Betül kıskançlıktan çatladığı için atkıyı aldı.
<laughs> Ne alaka?
Ben çay içiyorum.
Oğlum şuradaki çocuk çok Berkin'e benzemiyor muydu tipi?
Yo.
Kıvırcık olan.
Bu da her yerde sapık eksini görüyor yani artık.
Ay yok, yok ya. Ama çocuk çok kibar kanka.
Yeter.
Ben aklımı yere düşünüp böyle yaptı. Buyurun hanımefendi yaptı etti yani.
Kanka çocuk ODTÜ'de okuyor.
Şaka yapıyorsun.
Yo. Amca dedi ki nerede okuyorsun?
Nereden anladın lan?
Dedi ki ODTÜ'de okuyorum amca.
Ananı sikeyim. Unuttum da.
Ve Ankara trenini beklediğine göre galiba Ankara ODTÜ'de okuyor. Yani Kıbrıs'ta değil.
Evet. Oha olaya gel. Çok iyi. Çocuk çok kibardı zaten. Ben anlamıştım bir şey olduğunu.
Kediye bakın, kedi çok tatlı.
Hı hı.
Çocuktan daha tatlı.
Yok çocuk daha tatlıydı. Kıvırcık kıvırcık.
ODTÜ'de okumuyor ama olsun.
Ya ne kıvırcık ya. Kıvırcık erkek gaydir ya. Of hiç sevmem.
Ben seviyorum abi kıvırcık.
Ee, sakın bir şey deme. Çocuk geliyor. Şimdi sakın bir şey deme.
Hı?
Bir saniye kameraya çocuk gelecek arkadaşlar, bekleyin. Betül'ün vav
Çok sevdim. Seviyorum seni yar. Gözlerim
şey. Gülümse.
Nasıl mutlu gördünüz mü? Vatan gülüşü var yüzünde.
Yalan ya. Bu var ya üç yıldır bir tane üç yıl demişim yani yaklaşık işte bizim için uzun bir süredir.
Ben de vatan
Bir birini beğeniyor. Çocuğu da bir görün.
O kim lan? Kimi?
Kimi beğeniyorsun sen?
Herkes. Yap şaka yapma.
Kaşarlık yaptığına bakmayın.
Tek mutlu sensin. Aşık olduğun için tek mutlu olan sensin. Diğer herkes şöyle. Yemin ederim.
Yani gözlük taktığım için zorbalanıyorum. Gözlük takamadım bak gözüme giriyordu. Hayat takamıyorum. Havalı bir şekilde taksam ben elit yapacaktım. Ne var yani hava karanlıksa ve ben gözlük takmak istiyorsam. Hiç de güzel durmuyor bu arada.
O kadar uykum geldi ki.
Bir saat gecikmeli bekleyişten sonra burnumu sildim peçetem ve ben.
Bir saat on üç dakika. Bir saat değil.
Nasıl abi üç?
Ben ne gibi iki kırk yediydi ama ben ne gibi düşünmüştüm biliyor musun? Otobüs gibi. Direkt gelip hemen kalkıyor falan diye düşünmüştüm.
Ben de düşünmüştüm ama şu an daha gelmiyor.
Güzel.
Bir saniye yeni geliyor. Şimdi. Nerede? Yeni geliyor. Çekemiyorum. Şu an dayılar gidiyor ama olsun. Ama yavaş geliyor. Böyle giderse oho.
Böyle gidiyor.
A few moments later.
<laughs> Yavaş gelemez. Normal değil.
Yani bu kadar <laughs> yavaş gelmesi. Çekil dur ya. Vlog koyacağım.
<laughs> Ben ve Ramazan izleyeceği bile oldu.
Sus ya.
Bıyık kitle.
Günü o. Şimdi trendeyiz arkadaşlar. Yaklaşık bir hmm, kaç saat? Dörtte bindik. Şu an saat ona geliyor. Altı saatlik bir yolculuğu geride bıraktık.
Daha gelemedim.
Daha gelemedik.
Evet arkadaşlar, tam şu anda bu olduğumuz konum neresi?
Ankara. Ya.
Yeni inebildik, saat on bir buçuk.
Oh.
Yolculuk tam yedi buçuk saat sürdü.
Ama tam dedikleri saat sürdü. <laughs> Bu arada tam yedi buçuk yani.
Evet, tam yedi buçuk sürdü ve uyuduk yani. Problem yoktu.
O, o kadar uyuduk ki o kadar beklemiyordum ki uyumayı. Dedim var ya çok böyle mal gibi olacağız, sıkıntı değil. İndiğimiz zaman hani evet.
Ama yok ya, uykumuzu aldık, şu an okeyiz. Şu an Şu an A V M tuvaletindeyiz ve makyaj yapıyoruz. Aslında A V M tuvaleti değil. Yani garın, garın içinde bir tuvalet var. Ama A V M'ye de benziyor burası. Pek anlayamadım. Küçük şehirden gelmiş köylü gibiyim şu an bir tık. Anlayınca döneceğim.
Biz Ankara'ya geldik ve Kızılay'dayız abi.
Tam şu an Ankara'da Kızılay'dayız.
Önümüzde şu an Love Shop var.
Evet.
O kadar iyi ki. Yani
Şu an yeni geldik. Yani yemek yeme yeri arıyoruz.
evet. Bulacağız. Kafama koydum. <laughs> Zaten bulamazsak Duygu beni dövecek. <laughs> O yüzden benim bulmam lazım.
Evet abi çok açım. Bir saniye, kamerayı çeviremiyorum ki. Çevirebilsem.
Evet. Gel gel yakından çekersin abi. Orada gece çok güzel oluyor. Ya Abbas aklına bence tam geçer.
Betül biz gene rezil etme derdinde. Abi kombinim olay yalnız.
Evet, C. Güzel alışveriş merkezi.
Tam Ankara'da gezecek maksimum yerleri gezdik.
<laughs> Abartmadan nereye geldi?
Kızılay, A V M.
Sadece buraya geldi.
Hadi gidelim.
Rüyasında beni arıyor mu? Evet.
Arkadaşlar şimdi o arada yemek falan yedik biz.
Evet, hiçbir şey çekmiyor. <laughs> Çünkü açlıktan ölmek üzereydik. Asla çekemedik ama.
Evet. Şimdi Anıtkabir'e gidiyoruz.
Evet, şimdi Anıtkabir'e gidiyoruz. Ee, zaten saat iki, iki buçuk oldu abi. Yani.
Gün bitti zaten, hava çok soğuk.
Evet, paralel yani.
Soğukken bir şehri gezmeye gelmeyin.
Evet.
Kaban taşımaktan yoruldum ama olsun. Anıtkabir'e gideceğim için mutluyum.
Ay evet, ben de. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Bekleyin, araba çarpacak. Eşyaları teslim ettik şu an.
<laughs> Ben de ne yapıyorum? Evet.
Yürüyoruz. Şu yolu çıkıncaya kadar çok yorulduk.
Baştan sevgiler.
Biraz mola verdik. <coughs> Ay böyle bir şey olamaz.
Merhaba. Vallahi evet yorulduk.
Bu kamera düzeltmezse bu yüzüm benim efekt falan atmam bu videoları.
Tamam. Kamerayı çek.
Na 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 na.
Erikli suyumla ben gidiyorum. Betül saçına bakın.
Kaçma kovalama.
Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gel.
Ankara'dan gidiyorum, geri geleceğim, geri geleceğim, vallahi geri geleceğim.
Ben geri gelmiyorum abi. Çok soğuk.
Yemin ediyorum geri geleceğim.
Çok soğuk.
Kanka gideceğimiz yer.
Görsün. Nereden geldi gene bu? Ta Esmer kumral sarışın çikolata.
Kanka bir çek beni.